Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Goley'i nasıl indireceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar. İlk önce Google'ımıza giriyoruz. Buraya Goley kayıt ol yazıyoruz. Yazmadı. Pardon. Ha, yazmış. Buradan ilk birinciye giriyoruz. Ve arkadaşlar, kaydınız varsa aslında şuraya sallayabilirsiniz. Benim kaydım var. O yüzden sallayacağım. Olmuyor. Olmayınca olmuyor demek ki. Başlayacağım artık. Olmadı. Bu da olmadı. Evet arkadaşlar. Bu da olmadı. Neyse arkadaşlar. Şimdi siz sallarsınız işte. Burada hemen üye ol ve ücretsiz oyna diyor. İşte orada sonra şeyler gelecek. Torrent indir ve de siz yönetim kurucusuyla öyle bir şey gelecek. İşte ona tıklıyorsunuz, yönetim kurucusu mu ne? İşte ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra o indiriyor zaten arkadaşlar. Sizin başka bir şey yapmanıza gerek yok. Kurarsınız, oynarsınız. Size iyi oyunlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.